Arkadaşlar selamlar. Bugünkü yaşananlardan sonra bir endekse dair bir video çekeyim istedim. Size daha bir önceki endeks videomda bahsetmiştim. Açıklama kısmına onun linkini de koyacağım. Bunu özellikle yapıyorum ki arkadaşlar belli bir tutarlılığı, belli bir senaryoyu takip ettiğimi ve sizlerin de böyle yapmasını eğitim amaçlı tavsiye ettiğimi söylemek için. Yatırım amaçlı kesinlikle değil, eğitim amaçlı. Şimdi bakın ne demiştik? Bu endeksin Türk lirası 4 saatlik grafiği. Demiştik ki şöyle uzun baktığımız zaman ta Aralık'tan beri yüksel Allah yüksel yükseliyoruz. Benim bu çok baktığım 8 ve 20 ortalama 4 saatlikteki bunu biz 2 Aralık günü, 2 Aralık açılışıyla kırdık yukarı doğru. O gün bugündür canavar gibi gidiyoruz. Bu videoyu yaptığımda şuralardaydık. Ocağın 19'u 20'si gibi bakarsınız linkten. Ama demiştik ki artık yorulma alametleri geldi. Çünkü hem bu aritmetik ortalamaların altında kapanış, bakın o ortalamanın öbürünü aşağı kırmasını demiyorum. Fiyatların ortalama hatlarının altına düşmesini söylüyorum. Burası, burası. Şu ocağın 14'ü 15'i gibi neredeyse ortalama dahi kırıyordu. Oradan bir sektik falan vesaire. Ve zaten burada ikili tepeyi görüyorsunuz çok net. Bunun altına bakın RSI da koyalım. Sizin de hani hep böyle bakmanızı tavsiye ederim. Bakın şurada bir bu tepe var, bir bu tepe var. Bir bunun altına bakın şurası. Bunun aşağısına bakın burası. Yani burası düz iken bunun RSI'deki karşılığında bakın ben yamuluyorum, gücüm azalıyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Bundan da bahsetmiştim. Bunun takipçisi olacağımı. Şu birkaç gün bekledim. Yine buradaki gibi böyle bir bounce back olur mu, sıçrama olur mu diye. Nitekim bir can çekişti. Bakın burada 25 Ocak günü hafta başı aşağı kırdık. Ama iki tane sağlam 4 saatlik yükseliş gelmişti. Fakat nefesi yetmedi ve bugün frenler patladı. Bu işin Türk lirası tablosu. Hatta yorumlara da bir iki gün önce bir arkadaşımız yorum yazmıştı. Beni takip eden birisi. İşte o da bu grafikten bahsediyordu. Bu ortalamalardan aşağı doğru bir kırılım oldu. Ne yapacağız diye. Ben de demiştim ki tepki denemesi gelebilir. Geldi. Ama artık temkinli olmak lazım. Nitekim de öyle oldu. Yani gümlemeye başladı artık. Bugün de film koptu. Zaten büyük hisselere baktığınızda da bunun günlüğüne gideceğim bir saniye.
Yani endeksi taşıyan normalde hiç huyum değildir biliyorsunuz. Benim kanalımda asla hisse senedinden bahsetmem. Ama Türk Hava Yolları, Aselsan ve bankalar artık herkesin bildiği. Bunlarda da son günlerde endeks canlı dursa bile aşağı doğru bir düşüş başlamıştı. İkili tepe bunlarda da vardı. Bakın Aselsan'a bakalım mesela. Aselsan. Bakın bunda da yani 2001'in başından beri bu zaten can çekişiyordu. Şurada şöyle bir düz bir hat var. Bir dikdörtgen yaparsam şurada şöyle dikdörtgen dedik. Bu ne ya? Şurada böyle bir küçük bir dikdörtgeni vardı ama bu da öyle pimpon topu gibi aşağı yukarı vura vura gidiyordu. Bunlar hep yorulma alametiydi. Aynı şekilde bakın bunun RSI'ında da yani o sene başındaki ocağın ilk günlerindeki o güç iyice gitmişti. 50'nin altına bile gelmişti. Bankalara da bakarsınız. Bir de ne demiştim? Yabancı çok var. Her ne kadar hep Türk lirası baktığımı söylesem ki öyle bakıyorum ve Türk lirası bakılması gerektiğini söylesem de buraya para getiren yabancılar dolar gözüyle de bakıyorlar buna. Ve dolar grafikte ne demiştik? Bakın bir 2019'da bir 2020'de o sene başı rallilerinde ki bu sene de vardı. Şöyle bir hat var burada. 206-207 dolar. Hadi yuvarlak rakam 210 dolar diyelim. Bunun buralara geliyoruz geliyoruz kıramıyoruz. Ve bir tane de bir kanalımız var. Ta 2013'ten beri gelen daha önceki o booming zamanlarında da hep buna yönelilmiş ama kırılamamış. Çok sağlam duruyor. O da yine baktığımız zaman 210 dolarlardı. Şimdi son birkaç gün bunun üstüne böyle dokunduk dokunduk geldik ama hep kırmızı. Yani kapanışla bitirdik. Yani bugün iyi açıp kapanış, iyi açıp kapanış. Ve demiştim ki bunun üstünde hacimli bir yeşil, bir iki tane yeşil göremezsek yine sıkıntıdayız. Dolayısıyla bugünkü yani 27 Ocak tarihli şu az evvel 10 dakika önce kapanan piyasa dolar bazında da artık nefesim kesildi dedi. Bu şimdi dolar bazında nereye kadar düşebilir? Tabii ki buna cevap vermek çok zor arkadaşlar. Ama ilk şöyle baktığım zaman burada hemen bir 177 doları görüyorum. Allah korusun tabii bu bayağı bir düşüş demek. Bir Fibo atarsak buraya şu tepesine. Ha, orada ilk %38'lik kısmında 183 dolarlar var. Şurası, bunu koyalım. Fibo'yu kapatalım.
Ki o 183 dolar hattı bakın bu tepeye ve şunlara da denk geliyor. Yani onlara dokundurursak kabaca ne yapar? 185, 186 dolar diyelim. Yani bir tepki gelmezse arkadaşlar dolar bazında 186 dolara kadar koşa koşa düşme ihtimalimiz var. Bugün 7.35'lerden desek 186, 1367 falan yapıyor endekste. Ciddi bir düşüşe tekabül eder. Bakın bu İMKB 30. Yani kıpkırmızı. %8 düşen var. %6 düşen var. Ama zaten geliyordu bugün. Bir ara bakın haberler. Şu haberlere bakın. İşlem sırası durdurma diyor ya. Bunlar hep devre kesme. Devre, devre, devre. Devre kesmeyen bir şey kalmadı. Velhasıl kelam dostlar, hep söylediğimi tekrar edeceğim. İnsanlar bu hisseleri satmak için alır. Borsa nihayetinde basit ticarettir. Çarşıda pazardaki ticaret, al sat para kazan. Satış fiyatı eksi alış fiyatıdır yani. Yani VİOP'tur, açığa satıştır, short selling'i falan bahsetmiyorum. Ben düz mantığını söylüyorum. Aslında orada da öyle de neyse şimdi karıştırmayayım onu. Durum bundan ibaret. Hep ihtiyatlı iyimserlik, temkinli iyimserlik diyordum. İnşallah sözlerim kale alınmıştır. Zararda olan arkadaşlar da kar zarar hesabını iyi yapsınlar. Realize ederseniz para gitti. Ama sabrederim diyorsanız sen ne yapılabilir? %100 nakitte değilseydiniz başka araçlardan altındır, dövizdir, bir takım yatırım fonlarıdır, mevduattır falan. Oradan kar bir kısmı, zararın bir kısmını tazmin etmeye çalışırsınız arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.